Yeniden Refah Partisi Şanlıurfa Karaköprü Belediye Başkan Adayı Nihat Çiftçi, Yeşilay Haftası dolayısıyla bir farkındalık oluşturmak için Yeniden Refah Partisi'nin gençleriyle birlikte ormandaki atıkları topladı.
Belediye Başkan Adayı Avukat Nihat Çiftçi atık toplayarak farkındalık oluşturdu. Konu hakkında ise açıklamalarda bulunarak mutluluğun kaynağı doğayı sevmek ve korumaktan geçer diyerek şunları dile getirdi.
Şehir temizliği, çevre temizliği aslında şuradan başlar. Önce kirletmemek. Gerek mesire alanları, gerek böyle işte yaşam alanlarımız olan ormanlarımız, gerek çocuklarımızın yaşam alanı olan parklarımız, sokaklarımız. Şimdi Şanlıurfa'da iki buçuk milyon insan yaşıyor. Karaköprü'de iki yüz yetmiş iki bin insan yaşıyor. Herkes aynı anda kirletirse temizliğe nasıl kavuşacağız? Şehirlerin temizliği medeniyettir. Çevre temizliği en önemli konudur. Önce temi-, kirletmeyelim. Önce kirletmeyelim. Tabii ki bizler belediye olarak kirletilen yeri temizlemek durumundayız. Buradan da tüm temizlik yapan kardeşlerimize, bizim yol arkadaşlarımıza, belediyemize.